Arkadaşlar bugün arkadaşımla birlikte Ali Kerem diye arkadaşımla şimdi bina yapacağız.
Hayırlısı dayı. İnşallah dayı Allah gönlünüze göre size göre bir alet denk getirir.
O yüzden bina yapacağız. Arkamdan da köylü geliyor nedense.
He, orası çok dayı ya.
Mal köylü. Ee, şey, Ali Kerem.
Yani dayı ev
Hı.
Ne biçim merdiven lan bu?
dayı bir burada bir iki hafta bir tane ev yaptılar.
He ya, birazcık kötü oldu. Gök geniş değil onlar.
Tarafı var.
Gökdelen bura.
He, oradan bir ev verdiler işte.
Tamam.
Yapmadık daha.
Arkadaşlar gökdelenmiş.
Geçen para işi daha paslaşma açıldı. Bu hafta sonu geldik, yarın bakalım
Şimdi
Daha yapmadım ama gökdelen arkadaşlar. Tamam mı?
Oradayız dayı valla.
tamam. Şimdi neredesin lan?
Aa.
Vallahi abi işte neden yapanların neden uğraşıyorlar bana.
Neyse.
Kopyalıyorum şu anda.
Kopyalıyor mu? Beni kopyalama, ben çıkıyorum. Evet arkadaşlar.
Dur.
Şimdi e, bina yapacak.
Yaptım mesela arkadaşlar, altı katlı oldu şimdi.
Bunlar bu, bu şeyi de şey yaptı. Türkiye Petrol hani
Evet arkadaşlar altı katlı olmuş.
onlar yaptırdılar.
Bakalım hemen.
Yaklaşık beş yüz beş yüz tane.
üç katlıydı evet arkadaşlar. üç katlıydı.
kırk tane kırk metrekare dayı.
Yok. O, o zaman sekiz.
Dörttü.
Ee, şöyle söyleyeyim, bir tane salon mutfak var.
O zaman sekiz olmalı. Mal.
Bir tane de baza var
Bak şimdi gece yarısı nasıl gözüküyor arkadaşlar, bakın.
Arkadaşlar bakın.
Dolabıyla beraber yani.
Gece yarısı nasıl gözüküyor.
Baza var. Bir de, bir de burası var.
Arkadaşlar ben uçtum. Tamam.
Yani ben şöyle
Bakın
Böyle şey.
adamlar öyle bir dizayn etmişler ki ben
arkadaşlar parlıyor.
Evet arkadaşlar.
yani bir tane sıfır koymuşlar adamlar yani.
Nedense yağma yağmanın şeyi var.
Banyo, tuvalet, koltuklar, televizyon, mutfak şeyi, lavabosu, tezgahı, dolapları, buzdolabı her şeyi yerleştirmişler adamlar
Şeyi.
Arkadaşlar kopyalarken bunları da kopya, hayvanları da kopyaladım.
yani. Klima da klima kalırsa. Yani kliması var, klima takmışlar.
Hayvanları kopyalamışım.
Aynen klima takmışlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şehir aslında.
Klima şey değil, olmaz yani.
Şehir kuruyoruz.
Yani bir şey yani.
Ee, bir parça eksik. Ali Kerem.
Hı.
Bir parça eksik.
Ne?
Kırık.
Ne kırık?
He, aynen. Güzel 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 güzel.
Parçasını yapmamışsın.
Bir tane kutu da telefon var sanırsam.
Ne? Ne mesela?
Aa bak şurada. Mavi şey.
Bakalım da işte o zaman. Biraz yaklaştı ya biraz belki serin olabilir biraz daha ya.
Dış, dışarı çık.
Yani orada belki biraz serin. Eğer yetmezse dediğim gibi zaten eski olsun dayı işte.
Dışarı çık.
Neyi?
Dışarı çıksana.
Önemli olan o dayı ya. Bir de şimdi daha bir dostlar anlattım.
Oğlum o kadar yüksek ki bina.
Yoksa insanın eve sağlam oturuyoruz abi.
Aa, yukarı çıkmam bir saat alıyor.
Abi geç sen oturuyorsun.
Gel yukarı çık.
Ben onun gibi yani gözüm kesmedi
Arkadaşlar güzel olmuş mu?
Bak.
Bekliyorum.
arkadaş oturmaya yani. Aynen. En azından bu plaka bir yaşasın. Yani Allah korusun bir plaka hani gönlüm biraz rahat olur.
Bak. Ahmet güzel oldu. Güzel gözüküyor mu?
He.
Niye kırdın lan?
Aynen aynen. Yok dayı.
Ne parçası eksik bunun?
Abi.
Aha yaptım.
Güzel gözüküyor mu lan?
Amin amin cümleten herkese kolay gelsin.
He evet doğru.
Arkadaşlar şimdi beyaz kısmını yapacağım. Artık beyaz kısma geçtim. Yukarı çıktık da yukarı çık çık ne diyorum?
Ya
<laughs> Çıktıkça e, bak artık mavi kısımları yapmıyorum.
Şey, saldığımız devletimize var.
Böyle güzel gözüksün diye yaptım.
Ha onun işte o okulu şimdi o okulu okul şey oldu.
Arkadaşlar bakın son manzaraya bakın. Yardım etsene oğlum sen de.
Bundan sonra bütün okulun daireleri oraya gitti.
tamamdır.
Şöyle bir tane gri cam al.
Evet.
Bak göstereyim mi?
Her şey, her şey oraya gitti yani.
Bak şu.
Şimdi orada işte.
Ee, bak.
Hmm, yani hepsi orada.
Evet arkadaşlar.
Bütün resmi daireler oraya taşındı.
Şunu al.
Yetkili yani.
Tunu ne yap biliyor musun?
Şimdi de arkadaşlar şöyle
Gel bak şimdi böyle yap. Benim yaptığım gibi yap. Bak
Anladım.
beyaz
gel bir en
Emin ne yapıyor?
beton aldım.
Emin, Emin'i merak ediyorum ben.
yukarı çık.
Emin ne yapıyor?
Beyaz beton aldım.
Kaçlı, kaçlı firar etti mi?
Gel benim gibi yap bak.
Daha
Neredesin lan? Dur dur yapma dur. Bir, iki. Bak böyle ne yapacağım biliyor musun?
dikemedi mi?
O dediğim camı alacaksın şöyle gri bloğu var ya.
He, inşallah yakında diker.
Evet arkadaşlar.
Karşı elini ama vermiş oraya geliyor önce.
Yap benim gibi.
Hayırlısı olsun arkadaşlar.
Ben de şeyi yapacağım. Sen camları koyacaksın.
Olur, olur inşallah. Tabii
Tamam.
Niye kırıyorsun lan?
oğlum oturup Allah'tan yani hiç olmazsa yani çalışma yani.
Yok yok. Yanlışlıkla şey yaptım.
Çok da tanımıyorum. Ben Emin'i çok görmüyorum yani. Ama gördük yani çalışma.
Hadi kanka.
Kendi halinde devam ediyor. Tabii sonuçta gençtir, hataları hataları mutlaka olur ama hani he,
Dur birazcık yanlış yaptık galiba.
Neyi yanlış yaptık ya?
o mutlaka ama özünde gördüğüm kadarıyla Allah esirgesin. Onu da kırayım.
Doğru işte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Onu da kırayım. Bak bunu he, Musa
Burası galiba iki tane oldu.
Tamam şu.
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane bisküvit Ferahla. Kırma lan.
Lan dur dur.
sen gelmiyor bu taraflara gelmiyor mu?
Geri yapacağım dur. Heh, tamam.
Vallahi vallahi var mı?
Güzel oluyor mu lan? Çok güzel gözükmüyor mu? Manzara çok güzel değil mi?
Evet güzel.
Hayatımda en güzel yaptığım bina olabilir.
Oralar falan uğramışsın ya. Onun gel.
Lan ne yaptın?
Hafta sonunda işte biz buraya geldik gelmiyor.
Bir katını yapacağız ondan sonra.
Gelmiyor ondan sonra gelirsin aşağı yaparsın.
Ha.
Onunla konuştuk da işte. Kasım'da aslında diyorlar. Dayım da bir şey diyormuş herhalde. Tabii Kemer Bey bilmiyorum.
Hadi duvarını ör.
Zeytinler, zeytinlerimi hallederiz para istiyorum.
Al kırdım kırdım.
Zeytinler sonra hallederiz demiş.
Tamam.
İyi oldu. Bak gene şey olmuşlar he.
Lan pardon.
Ne Kasım'da mı dedi?
Şey yaptım oraya.
He, iyi hayırlısı olsun. He he o ona mı denk getirecekler? İyi Allah hayırlısını versin ya inşallah. He,
Evet koy hadi.
Dur bir şey buldum. Hı.
he, iyi olur. Kasım.
A, benim şarjım bitmek üzere.
Çocuğun ev aldığında haberim yok.
Bizde var senin kullanacağın şarjlık.
Eğer ev alsaydı gerek yapmıyorduk dayı.
Kaç şarjın?
Nasıl? Şarjım ne? otuz bir.
Ha?
otuz bir. Evet, şuralar kırmamız.
Şey parlaklığı indir, parlaklığı.
Tamam, şuradan şöyle.
Ya öyle dayı şimdi yani
Ben çok
Parlaklığı bayağı bir kız.
şimdi inşaatı inşaat olsa ne işin iş yani şimdi depremde gel çocuk da çalışıyor yani bu iş olacak yani.
yaptım. Gözükmüyor ekran. Ekran gözükmüyor.
Ha, bu iş olacak. Ama aşağı üç aşağı beş yukarı hani dört dörtlük olmasa da hazırsa
Lan ekran gözükmüyor. Sıfır indirdim.
O zaman fulle.
yapıp yapılması daha mantıklı yani.
Zaten
Ya gözükmüyor işte.
o zaman ekran parlak.
Evet aynen aynen dayı.
Ben yaparım ben.
Ya işte gözükmüyor.
Öyle gerekiyor maalesef.
Benim gözlerim güzel görür.
Allah hayırlısı versin dayı.
Ver göz yapayım.
A- aynen dayı aynen doğru söylüyorsun. Öyle olması daha mantıklı olur. Daha hayırlı olur.
Ver yapayım.
Tabii dayı öyle ya. Bekleyen bekleyen
Aa.
Niye ayrıldın lan oyundan?
Allah hayırlısı versin dayı.
Ayrıldım mı?
İyi olur inşallah.
Hep full mü kıstın lan sen?
Ee?
He.
Şu kadar yeter. Arkadaşlar bir kişi oldu. Altı oldu.
O geçen sene buldum dayı. O geçen iki, iki, iki böyle iki, iki verdim. Bu sene defne havhalı dün aslında e, gittik da toplamaya diye gittik.
Video. Almıyor.
Dün sabah erken daha böyle tam şey olmamıştı.
İyi. Arkadaşlar hadi görüşürüz, bay bay.
Bye.
Yani yeri biraz yüksekte ya.
Arkadaşlar bitti ya. Bye.